Arkadaşlar her türlü uzun kılıç alınıyor Katarina'ya. Başka bir şey alamıyorsunuz zaten. Doran kalkanla niye başlamış ki? Matchup'ta birazcık şey yapmanız gerekiyor. Böyle uzun takaslara girmemeniz gerekiyor. Hatta hiç takasa girmeseniz de olur. Uzaktan kaça kaça dürteceksiniz. Başka çaresi yok yani. Renekton sonuçta. Farm kaçırmamaya bakın. Buraya gelecek o. Renekton matchup'ı nedense bana çok kolay geliyor. Yani böyle kaça kaça oynadığın zaman Uh, flash'ı, panik flash'ı attım ya orada. Adam niye korkarak oynuyor ki şu an? Geldi savaşak. Niye kaçtı ki Thresh? Nice. Oğlum adam gelmiş lan. Lan! Ya tam da top'a bakarken sanırım Ekko bana gelecek. Öyle bir hissiyata kapıldım şu anda. Abi kes artık. Gözünü seveyim. Lan ne oluyor lan? <laughs> Tiplere bak. Bak hala geliyor. Ne yapıyorsun sen? Peki. Öl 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 öl. Ah. Bir şey diyeceğim. Ben set ışınlanırken sete vurdum ya. Sonra top lane'e gitti adam. Top lane'de öldü. Bana zafer ürününden can geldi. Öyle yaşadım. Fark ettiniz mi onu? Çoğu kişi fark etmemiştir muhtemelen bunu ya. Ben daha yeni fark ettim. Orada ekstra bir can geldi bana. Yoksa ölüyordum. Hesaplarımda yoktu ama iyi oldu. Ne yapıyorsunuz la? Öyle bir dive yok ki. Bunların amaçları ne ya? sıfır iki Renekton'u niye bu kadar dive'lamak istediler acaba? Adam zaten sıfır iki yani. Gittiler iki kill verdiler bir de üstüne. Sezon ödülleri nasıl oluyor LoL'de? Ödül olarak ne verdiğini mi soruyorsun yoksa? Yani kaçmak için daha ne yapmam lazım? Ne yapıyorsun da? Kesemeyecekler ha.
Kestiler, güzel. Ama Ekko toplayacak şimdi. Oha, Mundo'ya bak. Çalmayı deneyecek bu arada bu. İyi. Çalamadı lan. Oha, helal. Çaldırmadı bizimki. Ben base atıyorum arkadaşlar artık. Şu önerilenler de neden hala Morello yok onu anlamış değilim ben ya. Hayır, çık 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 çık. Dolsun canı bir. Ona burst atamazdık bu arada ya. Öldük. Bunun arkasında biri var ya. Bu arada Ekko çalar. Ama onlar da onların da almaması lazım. Yok ediyorum, yok ediyorum, yok ediyorum. Yok ettim. Bu hesabımda bir şey var bak. Bu ana hesabıma geçince bir iyi oynamaya başlıyorum. Diğer hesaplarda kötü oynuyorum ama nedense. No ulti falan da var ya. Oha, güzel. Girilmez oraya artık. Kata'ya buff gelse orman yaratıklarına fazladan vurma gibi bir, işte o zaman efsane olur. Çok büyük buff değil ya. Orman Katarina kötü olur zaten. Yüksek elo için. O kadar iyi olmaz yani. Cık, öldü. Belki oyalarsa diyeceğim de yok ya. Öldü o. Ha, ölmedi. Çı- niye çıktılar? Çıkıyorlar bu arada. Top lane'den yarıyorlar diye mi çıkıyorlar? Tamam, çıkalım buradan. Bu arada benim bildiğim Ekko'lar taşır ya oyunu. Bu taşıyamıyor. No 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 no. Bastım. Ama orada ölürsün sen ya. Bir şey diyeyim mi? Adamı kestim lan da. Ay dur dur dur. Çok vuruyor bu. Tamam, bunu al çık. Çıkmamıza gerek yok aslında. Ben tek atabilirim.
Plat Diamond'da fena iş yapar, öyle deme. Ya lig önemli değil zaten. Ben Challenger'larda da yapıyordum yani Jungle Katarina'yı. Da kaç kişi oynayabilecek ki Jungle Katarina'yı? Kaç kişi oynayabilir yani? Oy, fenalık. Maalesef boys. Girin oğlum bir anda. Aa, flash atamadım. Oğlum çok güzel klip çıkabilirdi var ya. Yapamadım lan chat. Oğlum yaklaşsana lan. Tipe bak, Q yememek için ne atıyor. Oğlum çok vuruyor bu s**timin çarı, bu ne ya? <laughs> Fener atıyor adama. Fizz'e karşı hiçbir türlü kazanamıyorum ben ya. Yenilmez de kazanılmıyor. Elektrik ver falan olsa belki de. Keser mi acaba beni şu an? Bayağı dövdüm ama gerisi gelmez diye düşünüyorum ya. Ne yapıyor bu? Oğlum adamın çıktığı yere bak ya. Oradan da çıkmazsın mı yani? Hop. Iı, ıı, lan! Gayet iyi. Hayır vurma. Ah, çok vurdun. İlk kuleye alak var ya. Alabilirsek. Ki alırız herhalde buradan. Aa güzel. Ama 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 ama. Yakalayacağım yakalayacağım yakalayacağım. Of tamam. Ama aa! Beni attı.
Uhuhu. Lan oğlum. Getireceğin yeri öldü ya. Bana niye ignite attılar? Hayır! A- o nasıl tuttu lan? Oğlum şaka mısın ya? <laughs> Tiplere bak anasını satayım yani. Tamam. Devam ederiz bu arada, devam ederiz. Tamam. Ama şu çok tilt edici ya. Adamın arkasına geçiyordum tam da. Orada bir şeyler oluyor. Hadi oğlum. Güzel güzel. T R'yi yargılıyoruz resmen ya chat. Ha? Şöyle bir fake. Kaliteli. <laughs> Nice kardeşim. Fenasın. Aslında Rabadon çıkasım var da para yetmiyor. Geldim, geldim, geldim. Ama adamlar öyle bir C C soktu ki. Bak şöyle bir abone bile değilsin. Abone lan. Alt tarafı sekiz lira yani. Ayıp denen bir şey kardeşim. Okey. Ölme lan. Ay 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 ay. Keseydik onu da.